Semak. Güveniniz gücümüzdür.
Tabii Semak bugün ülkemiz tarımına tarım araçlarıyla hizmet eden büyük bir kuruluş. Öyleyse şunu düşündüm. Acaba bu tarım araçlarına dünya edebiyatında ne zaman rastlıyoruz? Yani bir tarım aracından söz eden şiir ne kadar eskidir? Yine günümüzden 2000 yıl öncesinde Tibullus adlı bir şairi buldum. Tibullus savaş karşıtı bir şiir yazmış 2000 yıl önce. Şiir uzun. Şöyle başlıyor. Kimdi kılıç denilen korkunç silahı icat eden? Sel gibi akıtılıyor insanlık kanı. <laughs> 2000 yıl önce bir şair kılıcın ne kadar korkunç bir silah olduğunu düşünmüş. Herhalde bugün yaşasa. Şiir şöyle bitiyor. Barış çağında ışıldar orak ve saban. Karanlık bir köşede askerin korkunç silahları pas tutar. Bakın ilk kez dünya edebiyatında tarım araçlarının karşımıza çıktığı şiir bu olsa gerek. Barış çağında ışıldar orak ve saban. Barış çağı mı? Dünyada barışı mı istiyorsunuz? O zaman tarımla uğraşmalıyız. Orak ve sabanın, tarım araçlarının ışıldadığı bir dünyada gerçek barıştan söz edilebilir. Gelin bunun için yarışalım. Daha çok üretmek, daha çok hayat. Tarım, üretim, hayat demektir. Oysa savaş silahı üreten fabrikalardan sorarım. Ölümden başka ne var? Ama tarım araçları barış çağı demektir. 2000 yıl önce bunu yazmış Tibullus. Ve 2000 yıl sonra bir insan yine sabandan söz etmiş, biliyor musunuz? Şunu demiş. Bakın kılıcı ve sabanı 2000 yıl sonra bir insan şöyle yayına getirmiş. Demiş ki özetle, kılıçla toprak elde eden kol, sabanla toprak elde eden kol karşısında her zaman yenilmeye mahkumdur. Müthiş bir söz değil mi? Kılıçla toprak elde eden kol, sabanla toprak elde eden kol karşısında her zaman yenilmeye mahkumdur. Çünkü kılıçla toprak elde eden kol zamanla yorulur ve o kılıcı kınına koyar, kılıç orada paslanır. Ama sabanla toprak elde eden kol giderek güçlenir ve daha çok toprak kazanır. Bu sözü söyleyen Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Yüce Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve Cumhuriyetimizin ilk yıllarında 1927 yılında basılan bir parayı görüyoruz. Paranın üstündeki resim sabanla toprak elde eden bir insan. Ali Sami Boyar'ın bir resmidir aynı zamanda bu. İşte İşte tarım alanının bir büyük devi Semak buluşmasında ben Sunay Akın size böyle öyküleri anlatacağım ve birbirine güzel değerli konukları ağırlayacağım burada. Özlemişim ya bir televizyon stüdyosunu. Öyleyse sevgili kardeşim Süleymankeleş. Hoş geldin güzel kardeşim. Hoş geldin. Böyle. Maalesef kucaklaşamıyoruz, tokalaşamıyoruz sevgili Süleyman kardeşim.
Aynen. Aynen.
Malum salgın hastalıktan dolayı. Merhaba sevgili Süleyman. Süleyman diyeceğim çünkü artık sevgili seyircilerimiz de anlamıştır. Benim dostumdur, arkadaşımdır, kardeşimdir sevgili Süleyman. <laughs> Daha sabah beraber kahve içiyorduk.
Evet öyle.
<laughs> Nasıl?
Haftada bir iki bir araya gelmeyi seviyoruz.
Değil mi? Değil mi? Ben seni özlüyorum. Güzel dostum.
Evet, aynı şekilde biz de.
Ceviz getirdin mi? Ceviz var mı ceviz?
Ceviz her zaman var biliyorsun yani. <laughs> Ceviz her zaman. Zeytinimiz ceviz.
Konuşacağız.
Cevizi de konuşacağız tabii.
Cevizlerden de konuşacağız.
Tarımı da konuşacağız.
Oh, Zihni Derin ve Nuri Şeker'in aziz anısına. Ne güzel değil mi? Ya bir tarım müzesi lazım bu ülkeye, biliyor musun?
Azamız, evet.
Ha?
Evet.
Gerçekten şu güzel insanları bakın, yani Zihni Derin'in Rize'de vermiş olduğu o büyük mücadele. Hani Bedri Rahmi Eyüboğlu bir şiirinde der ki, kimdi o güzel adam Rize'ye çayı ilk getiren, heykelini dikmeli der. Değil mi? Böyle çok güzel insanlarımız var. Peki dostum, öyleyse birazcık İstanbul'un tarihinden söz edelim mi? Semak'tan konuşmak demek aslında İstanbul'un dünyanın en büyük ticaret merkezlerinden biri olan İstanbul'un en önemli ticaret merkezi Tahtakale'den konuşmak gerekiyor değil mi?
Evet.
Çünkü Semak'ın öyküsü orada başlıyor. Hadi bakalım bu fotoğraftan yola çıkalım.
Evet. Burası Galata Köprüsü ve Yağ İskelesi, Eminönü ve Yağ İskelesi burası.
Dur, Yağ İskelesi neresi Süleyman? Yağ İskelesi dediğin yer. Göstersene.
İskele zaten burası. Yağ İskelesi dediğimiz eski tarihi Yağ İskelesi.
Ha, şurası değil mi? Yağ İskelesi, evet.
Evet. Ve burada kuru yemişçilerin hanları ve kuru yemişçiler buradaydı.
Kuru yemişçiler burada mıydı?
Evet, kuru yemişçiler buradaydı.
Yani sevgili İsmet abimizin ortak dostumuz. He?
Evet, ismini söyleyelim değil mi firmanın tabii.
İsmet, tabii İsmet Tekinalp.
İsmet Tekin Alp'in de doğum yerleri burası, bu bölge.
İsmet Tekinalp'in burası. Harika.
Bizlerin de doğum yerleri Rüstem Paşa Camisi ve bunun arkasındaki sokaklar tabii ki.
Evet.
Bu tarafta Zindan Han.
Peki Semak burada nerede?
Bu arada, şu arada, şu, evet, evet, Uzun Çarşı Caddesi'nde.
Şu bölge değil mi? Şu bölge.
Evet, evet, Tahtakale'de.
Tahtakale. Şimdi ben hemen bir bilgi vereyim.
Ticaretin göbeği.
Ticaretin göbeği.
Tabii.
Yani hem ülke ticaretinin hem de dünya ticaretinin akademi.
Ben eğitimimi orada aldım. Akademi.
Büyük okul.
Tabii.
Neden adı Tahtakale onu söyleyeyim izninle. Otur dostum.
Tabii.
Tahtakale. Taht el Kale. Çünkü bunun üstü neydi?
Tahtel el Kale.
Şu anda İstanbul Üniversitesi. Eski Harbiye Nezareti.
Doğru.
Yani Genelkurmay, askerin karargahı, kale. Tahtel kale, kale altı demek.
Doğru.
Yani tahta kale, tahta bildiğin tahta değil. Hani şu
Tahtanın altı kale.
değil. Ha, kalenin altı. Evet dostum.
Kalenin altı, evet.
Semak. Yıllar, hangi yıllardayız şimdi?
Tabii buralar eski ama benim tabii 1949 Süleyman Yağız Yılmaz dedemiz.
Semak'ın başlangıcı? Dur, savaş sonrası.
Tabii 1949 çivi bile yok.
Çok zor bir dönem.
Dolar yok, mark yok. Çok zor dönemler.
Hiçbir şey yok.
Yurt dışından, Yugoslavya'dan çivi, tel, evet sevgili Süleyman dedem.
Nereliydi Süleyman Bey?
O zaman Akseki, İbradı.
Nereden geldi İstanbul'a? Akseki'den.
İbradı'dan gelmiş.
Akseki doğumlu mu? Oradan mı doğum?
Evet tabii Akseki doğumlu, İbradı doğumlu ve İstanbul'a gelmiş.
Ve İstanbul'a geliyor.
Ve bizim ailelerimizde, köyümüzde, bölgemizde, ata toprağımızda şöyle bir gelenek var. En büyük olan tutulur memlekette toprak az olduğu için. Diğerlerinin hepsi İstanbul'a nalbur olarak gönderilir. Bizim köyümüzden nalbur ve kuru yemişçi çıkar. Kuru yemişçi çıkar.
Çok ilginç.
Ve onların yanına çıraklar verilir. İşte dedem de aynı şekilde böyle bir yere çırak olarak gelmiş. Ondan sonra işletmesini kurmuş. Sonra 1949, ondan sonra vefatından sonra belirli bir süre dükkan kapalı kalmış ve tabii Rafet Keleş 288 numarada dedemin dükkanını açmış ve ticarete başlamış.
49. Dedenin ilk dükkan tabelası bu mu?
Tabii, tabii. Bu babamın ilk dükkan,
Yani bu babanın, baba bir dakika geri gelelim lütfen.
evet gelelim.
Ya, acele etmeyelim arkadaşlar, geri gelelim lütfen. Dedeye bir gelelim, şu dedeye bir gelelim.
Evet. Şimdi bu
Ya dede de biraz duralım. Bir sonraki fotoğraf.
dedeye, evet dedeye geçelim.
Dede, şimdi dedeye dikkat edelim. Dede Antalya'dan kalkıyor, 49 yılında İstanbul'a geliyor. Şu kıyafete bakar mısınız ya? Ha? Şu beyefendiliğe.
Bizde bir bizim ailemizde, tüccar kültürümüzde ve ailemizde bir görgü var. Kravat çok önemli yer tutar. Dedemizin bahçesinde çektirmiş olduğu bir pazar günü fotoğrafıdır bu fotoğraf.
Tatil günü.
Evet, saat 10, 11'e kadar tıraş olmazmış, 11'den sonra tıraşın olurmuş. Hafta arası 7'de tıraş olurmuş, hafta sonu 11'de pazar günü olurmuş ve kravatıyla bahçede dahi çalışırken kravatını takarmış. Böyle bir kültüre sahipti. Tabii biz de tabii o kültürden geri kalamıyoruz.
Müthiş.
Yani onun için hani tarım kültüründe belki tarım sektöründe kravatın çok fazla yeri yok. Evet, tarımda bahçede oynuyorsun ama bahçede, yeşilde, topraktasın. Ama bizde de o kültürden dolayı takmak gereği duyuyoruz. Mesela bugün buraya kravatsız gelemedim.
Çok güzel.
Gelemedim. Gelemedim sevgili Sunay'ım, gelemedim yani.
Sanki deden sana bakacak oradan, biliyordun değil mi? Yani orada.
Çok düşündüm. Eşimle konuştum, oğlumla konuştum, kızımla konuştum. Evin içinde dedim ben kravatımı takacağım gene.
Ben hep şunu söylüyorum. Bir ülkenin zenginliği hisse senetleri değil, hissi senetleridir.
Hissi senet, evet.
Öyleyse de semak'ı semak yapan işte bu hissi senetlerdir, değil mi?
Evet.
Bu ülkenin, bu toprağın, bu güzel insanların ışığıdır.
Tabii, tabii.
Peki 49 yılında başladı dedeniz.
Evet.
Orada nalbur olarak mı başladı? Tarım araçları.
Nalbur, çivi, yaba, tırpan, el tırpanı ve diğer çivit, işte o zaman için at Nalı, mıhı, o zaman için revaçta olan tırmık, kazma, kürek.
Çok, çok önemliydi.
O zaman Türkiye'de üretim yok. Yurt dışından ithal ediyor. Banca di Roma kanalıyla Akbank'tan akreditifler açılıyor. Eski defterlerimi gösterdim size.
Çok güzel, çok değerli onlar ama.
Çok güzel, çok değerli defterler tabii.
Yani ekonomi tarihinde çok önemli.
Çok çok.
Tabii Semak gibi köklü bir kuruluş olunca karşımıza Türkiye'nin ekonomi tarihi de çıkıyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. İşte bir genç yaşta bir vefat söz konusu.
Çok güzel.
Allah rahmet eylesin. Ben tanıyamadım dedemi ama tabii uzaktan biliriz.
Tanıyamadın dedeni değil mi?
Özünü biliriz. Sözü, özü bir olan Tahtakale esnafı. Biz onların kültürüyle büyüdük. Sonra babamız devralmış.
Çok güzel.
1960'lı senelerde. 65'te ben doğmuşum. Arkasından belli bir süreç onun böyle çok süper yılları olmuş. Arkasından gerileme yılları olmuş. Bunlar ticaret hayatında olabilen şey.
Türkiye'nin zaten dalgalı ekonomisinde çok doğru.
Dalgalanma zamanında, akreditiflerin yurt dışına rahat açılamadığı dönemlerde onlar kotalarla işte biliyorsunuz kota satın alınırdı Merkez Bankası'ndan veya döviz satın alınırdı. O dönemleri geçirmişler. Ve işte biz bu dükkanda büyüdük. 288.
Büyüdük derken bu dükkandan içeri ilk adımı attığın yaşları hatırlıyor musun? Ne zamandı ya? Herhalde lise öğrencisi mi?
Vallahi yok, daha erken Sunaycığım, daha erken.
Daha mı erken?
Yani 12 yaşlarında, 13 yaşlarında babamız ben tatil yaptığımı hatırlamam hiçbir zaman için. Yaz tatili yaptığımı. Cumartesi günü oturduğumu, evde oturduğumu bilemem yani.
Hafta sonları ve tatillerde alır.
Kolumdan tutardı, giderdik dükkana. Orada bizim yatağımız vardı.
İkinci okul.
Üst katta.
Yatak.
Akşam üzeri uykularımızı uyumak için.
<laughs> Çok güzel. Ama bunu da düşünüyordu baba bir yandan değil mi? Ha? Yani yorulduklarında uyusunlar.
Tabii, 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 tabii.
Yani peki o zaman nerede oturuyordunuz? İstanbul'da eviniz hangi semtte?
Suadiye'de oturuyorduk.
Suadiye'den. O zaman vapurla
Trenle Haydarpaşa, Haydarpaşa'dan Eminönü.
Eminönü ve bütün çocukluğunun hafta sonları, tatilleri hep burada geçti.
Tabii, tabii.
Nasıldı peki bir çocuk için kolay olmasa gerek. Yani arkadaşlarım belki top oynuyor, belki Suadiye'den plajdan denize giriyor. Sen ikinci okuldasın.
Şimdi tabii benim tabii Tahtakale'de de çocukluk arkadaşlarım var.
Aa, tabii diğer, evet.
Suadiye'de de okulda zamanında da çocukluk arkadaşlarım var. Tahtakale'de de çok güzel anılarım var. Suadiye'de de çok güzel anılarım var. Suadiye'deki en güzel anılarımdan bir tanesi okul zamanları akşam üzerleri kırıp bahar aylarında 4. 5. aylarda Suadiye vapur iskelesinden denize girmekti.
Vapur iskelesi vardı Suadiye'de değil mi?
Vapur iskelesi vardı tabii. Ve kaçak olarak tabii orada bekçi kovalardı bizi, denize atlardık. Oradan yakalayamazdı. Arkadan dönerdik. Bunları yapmaktı. Tabii Tahtakale özeline gelecek olursan da orada da tabii esnafların, bizim hemşerilerimizin, Aksekili, İbradılı, Ormanalı hemşerilerimizin çevremiz tamamen onlardı, o sokaktaydı. Onların esnaf çocuklarınınla da tabii güzel anılarım var.
Tek çocuk sen değildin yani.
Tabii, tabii ben değilim.
Diğer arkadaşlıkların, dostlukların.
Tabii, tabii, tabii.
Peki o çocukluk döneminden hatırladığın bir şey var mı? Şöyle baban seni ne bileyim mal almaya gönderir miydi? Çünkü Tahtakale çok kalabalık, değil mi? Karışık bir yer bir de. Çocuk kaybolur orada.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi tabii bankalarla da anılarım var. Bir tane onu anlatayım, bir tane de mal alımla ilgili.
Tabii, lütfen. <laughs> Bak.
Bankalarla dediğimizde Akbank Yağ İskelesi Şubesi var idi.
Evet.
Eskiden, şimdi yıkıldı orası.
Evet.
Zindanhana'nın bulunduğu bölgedir şu an.
Meşhur Zindan Han.
Zindanhana'nın arka sokağındaydı. Sevgili İsmet abimin de dükkanların bulunduğu yer orası aynı şekilde. Şimdi tabii biz çocuğuz yani 14, 15, 17 hani aklımızda bir şey kalmıyor. Kredi nedir, kambiyo nedir biliyor musunuz o zaman aklınızda kalır mı? Yani kredi nedir, kambiyo nedir?
Çoğu kişi şimdi bilmez.
<laughs> Orada da iki tane krediler müdürü Kemal var, kambiyo müdürü Kemal var. Her ihtimalle karıştırma ihtimali var.
<laughs> İkisi de Kemal.
Tabii ikisi de Kemal. Ama birisinde saç var, birisinde saç yok. Babam elimize verirdi böyle. Oğlum şu evrakı saçsız Kemal'e vereceksin. Şu evrakı saçlı Kemal'e vereceksin. Ben de giderdim böyle.
Kredi kambiyo.
Saçsız Kemal, saçlı Kemal.
<laughs>
Saçlı Kemal, saçsız Kemal diyerekten bankaya giderdim.
Yol boyunca.
Ve yol boyunca yapardım. Ve giderdim ki saçsız Kemal abi bu senin, saçlı Kemal abi bu senin derdim. Çocuksun tabii yani.
Çok güzel ama kredi ve kambiyoyu böyle öğrendin değil mi?
Ama bunlar tatlı şeyler. Tabii kredilerle kambiyoyu böyle öğrendik. Pir öğrendik yani.
Çok güzel. Bereket versin, birinin saçı yoktu ki.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Çok güzel. Peki burada sen bir eğitime başladın.
Tabii.
Bütün bu tarım, tarım nedir? Çünkü tarım devasa bir sektör, büyük bir alan.
Tabii. Tabii.
Türkiye'nin dört bir yanından insanlar gelirdi oraya, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Onları tanıdın aslında, Anadolu insanını tanıdın orada.
Ya tabii şimdi biz şu an dahi baba dostu birçok bayimizde çalışıyoruz. Yani evlatlarıyla çalışıyorum. Benim gibi yaşıtlar veya benden daha küçükler. Babalarıyla babalarımız çalışmışlar. Tahtakale'de dükkanımız varken. Sevgili babam Rafet Keleş 1973 senesinde tabii babam Olemak'ın distribütörlüğünü almış.
Evet.
Takım ortaklıkları olmuş, ayrılmış. Ben de 87'de, 86'da tam zamanlı askerliğimi bitirdim ve iş yerine geldim. Tabii o günlerimiz var. Tabii ki bir sürü esnaf tanıdıklarımız var. Mesela bir Hikayemi de anlatmak isterim. Aslında baylarımın bir kısmı tabii bunu biliyorlar ama sevgili meslektaşlarımızın bir kısmı tabii
Lütfen. Bak şu anda bizi televizyonda seyrediyorlar. Televizyon serisi bunları bilmiyor.
sevgili çiftçilerimiz seyrediyor, yeşili seven dostlarımız seviyor, arkadaşlarımız seyrediyor.
Toprağı seven herkes.
Sene 1987 böyle yani Haziran ayları aşağı yukarı Haziran aylarında el tırpanı satıyoruz. Çift öküz tırpan satıyoruz. Tabii biz de o zamanlar tabii bizim erken dükkanı açardık. Yani sabah erken iş yerinde olacağız. Sabah erken iş yerinde olacağız. Saat 7.30 sularında dükkana gelirdik. 8'de gelirdik. 7'de Haydarpaşa'dan vapur kalkardı. 7.30'da iş yerinde olurduk. Ve bir sabah geldim dükkana. Kepenkler var biliyorsunuz böyle hani şu şekilde hani tı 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 diye açarsın böyle, kilidi açarsın falan.
Nasıl ses çıkartırlar ama değil mi? Bilmez miyim?
Bizim kepenge oturmuş bir amcam. Bağdaş kurmuş. Oturmuş şalvarlı.
Sabahın körü.
Kafasında fötürü var, şapkası var. Sabahın köründe birisi kepenge dayamış duruyor.
Dur o zaman şu bu dükkanın fotoğrafını görelim.
Evet, Tahtakale'yi alalım. Evet, Tahtakale, Tahtakale.
Dükkanın fotoğrafını gelelim ya. Tahtakale'deki dükkanı görelim. Az önce fotoğrafını gördüğümüz dükkan değil mi?
Aynı o dükkanda, evet, evet.
Oraya gelelim lütfen. Evet.
Evet, eski resmi. Şimdi tabii orada ben tabii gençim. Zıpkın gibi delikanlıyız. 22-23 yaşındayız yani böyle 24 yaşındayız. Kepenge vurdum. Dayı kalk bakayım dedim, dükkanı açacağım. Amcam hiç fötür şey yapmadan, sesini çıkartmadan kalktı. Ama tabii kapı kepenge vuruyorum. Kepenk de dangır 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 ötüyor tabii.
Ses çıkartıyor.
Tek çıkartıyor ve rahatsız ediyor yani.
Zaten aramızda
Şimdi yapar mıyım? Yapmam herhalde. Şimdi kalkıyor ve kenarda duruyor. Ben kepengi açıyorum. Açıyorum. Dükkana giriyorum içeri. Kapının önünde hala duruyor. Amca sen ne bekliyorsun diyorum kapının önünde. Sabah sabah dedim. Dükkanı bir temizleyelim. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ne istiyorsan bakarız gibilerinden. Ve gidiyorum yan dükkanda, iki dükkan yanda Kürt böreği var biliyorsunuz.
evet meşhur.
Müthiş, müthiş.
O tabii sabah kahvaltısı.
Peynirsizdir o, böyle sadedir. Muhteşemdir. Tahtakale'de de güzel yaparlar. Sütümle, sıcak sütümle beraber onu alıyorum. Kağıdın içinde, yağlı kağıdın içinde. Dükkana geliyorum, oturuyorum. Aslında bir resmim var dükkanda otururken. Belki onu biraz sonra gösterirler. Onu yerken amcam tekrar selamun aleyküm diyor. Dükkandan içeri giriyor. Dedim amca biz daha dükkanı temizlemedik, süpürmedik. Bir kahvaltımı yapayım, ne derdin varsa sonra söyle diyorum. Tekrar amcamı tekrar dışarı gönderiyorum. Süpürüyorum üstüne üstüne bir takım şeyler oluyor. Ben oturuyorum şimdi, işimi bitiriyorum. Aşağı yukarı bu süreç bir saatlik bir süreç. Dükkanı temizliyoruz. Saat 8 oluyor, 8.30 oluyor. Amcam tekrar geliyor. Bağdaşını kuruyor ve dükkanda oturuyor. Şu masanın önüne oturuyor.
Oğlum diyor, ben diyor 100 tane 8,5, 200 tane 9 numara, işte 50 tane de 9,5 numara tırpan alacağım.
Of, büyük sipariş. Ne diyorsun?
Ben şimdi kafam kaldırıyorum. Ne amca kaç para yapıyorsan biliyor musun diyorum bunlar diyorum. Tabii genciz yani 22-23 yaş. Fiyatını söylüyorum işte 8.000 euro, 9.000 euro, 9.000 mark, 10.000 mark civarında.
Büyük para.
Ayağa kalkıyor. Arkasını dönüyor ve kemeri var biliyorsun o zamanın stili ve parasını çıkartıyor ve masanın üzerine koyuyor.
Evet.
O gün bugündür Sunaycığım, parayla imanın kimde olduğunu bilemezsin ve herkese aynı şekilde, adilane şekilde yaklaşmayı öğrendim.
Müthiş.
22 yaş. Ve oğluma da anlatıyorum. Defalarca anlatıyorum.
O günden sonra
Yeter diyor. Tolga yeter diyor. O gündür bugündür herkese, insana başka.
insana başka gözle bakmaya başladın değil mi? Ne güzel ya.
O gün 22 yaşında o dersi almam o kadar tatlıydı ki.
Çok büyük.
Allah rahmet eylesin Hasan Hüseyin Demirdöğen Kula da o beyefendi çocukları şu an demir işiyle uğraşıyorlar, nalbur işiyle uğraşıyorlar Kula'da.
O beyefendi mi? Ne güzel.
Kulakları çınlasın.
Ama bak tarımla uğraşan insanların nezaketine, beyefendine bakar mısınız?
Tabii. Tabii. Tabii hiç gıkını çıkartmadı.
O da sesini çıkartamıyor.
Hiç gıkını çıkartmadı.
Yani o güzel insanın sana verdiği o ders olmasa bugün Semak gibi büyük bir dev tarım sektöründe olmazdı, biliyor musun?
Tabii. Tabii doğru.